üç, iki, bir. Action.
Action'ı değiştir artık. Kaç hafta? beş, sekiz hafta oldu ya.
Aksiyon.
Aksiyon. <laughs> Aksiyon. Tamam.
Program bitene kadar yedi defa teşekkür ettin ya.
Ya ne yapacaksın? Ne yap- ya beni bir sal ya. Beni bir kapat şunu ya. Abi bu bu şurası. Abi ne haber, nasılsın?
<laughs> İyiyim sağ ol Veli, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapayım işte, iyi ben de. Olcağı abiyle her zamanki gibi yine uğraşıyoruz. Yine anlaşamıyoruz.
Bu, bunu ben çözemedim ya bir türlü. Ben müdahale edeceğim ama çözemiyorum bir türlü.
Yok abi yok. Çözemezsin. O bizim şiddetli bir
Çok mu iyi anlaşıyorsunuz? Hiç mi anlaşamıyorsunuz?
şiddetli geçimlilik var bizde abi.
He.
Geçinebiliyoruz ama şiddetli.
Anladım anladım. Yani sevdiğiniz postu duvardan duvara vuruyorsun.
Ha öyle öyle öyle. O sağ olsun beni yerden yere vurur her zaman. Allah razı olsun.
Görüntüye bakınca çok inanasım gelmedi, onu söyleyeyim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
<laughs>
Yani bezdim artık, yoruldum abi be.
Bugün seninle dertleşelim ya, sen, sen anlat bugün.
<laughs>
<laughs> Boş ver ekonomi ekonomiyi, sen anlat.
Ben neler çekiyorum abi, neler çekiyorum. Hemen bir solumda oturuyor. Oradan bir şeyler, hadi şunu yap, bunu et.
Vah vah vah.
Uğraşçılık, bir sürü iş. Neyse.
Neden böyle yapıyorsunuz?
Abi sen görüyorsun. Bu adam bu azim, bu, bunun üstüne nasıl çıksın? Şu azmin üstüne nasıl çıkayım ben ya?
Talihsizlik ne biliyor musun? Sen gözükmüyorsun. Seni bir görseler anlayacaklar.
Gözükmüyorum abi.
Her yayında biraz daha süzülüyorsun, zayıflıyorsun.
Evet abi. Batıyoruz, bitiyoruz ama işte. Evet.
Action.
<laughs> Ver şu action'ı artık.
Action ya, tamam ya, action. Na, na, ne action'mış be. Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim sağ ol Veli. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi, iyiyim. Uğraşıyorum, koşturmaca, telaşe. Her zamanki gibi. Can sıkıntısı var biraz.
Hayır ola.
Keyifleri bozuk.
Hayır ola inşallah.
Sıkıntıları düşmüş hep. Yeni öğrendim ya onu da. Geçen haftadan bu yana.
<laughs> Bununla yattım, bununla kalktım değil mi?
<laughs> Sürekli her yerde bunu söylüyorum. Evet. Sıkıntılı. Gene unuttum ki. <laughs> Sıkıntılasyon muydu neydi?
<laughs> İkiden aklına gelsin değil mi?
<laughs> Evet. Abi şimdi ben yine bir gün yatıyorum. Yatarken aklıma bir şey geldi. Tabii benim biliyorum bankaya çok fazla girip çıkıyorum ya. Borç harç acaba ne olmuş diye. Sanki biri ödeyecekmiş gibi, benden başka birisi ödeyecekmiş gibi düşünüyorum. Bazen borcum bitmiş mi acaba diye bakıyorum, bitmemiş. Sonra düşündüm, dedim ki ulan kapatsınlar şu bankaları dedim ya. Sonra ulan dedim harbiden bu bankalar kapatılsa ne olur? Hani bankalar battı. Bitti yani, banka dedi ki bütün hepsi toplandı. Dedi ki biz artık bittik. Yeter artık, para kalmadı.
Şubeler gitti, şubeler kapandı.
Ha. Hepsi bitti ya komple. Ne olur abi memlekette?
Ne olur? Şimdi kışın soğuk havalarda dışarıda ben üşüdüğüm zaman ne yapıyorum? Hemen bir banka şubesine giriyorum. Bir numaramatikten sıramı alıyorum.
Hı.
Bekliyorum. Nasıl olsa bir buçuk saatte falan geliyor sıra. O arada ısınıyorum. Şubeler kapanırsa soğuktan donarsın.
Evet doğru. Doğru doğru. Orası öyle. Zaten hani girdiğinde bir iki saatte anca çıkabiliyorsun oradan. En azından ısınmış oluyorsun. Doğru. Vallahi abi bilmiyorum, hani mesela para mevzusu bankalardan dönüyor genel olarak. E bankalar kapandığında bu parayı sarraf.
Sarraf.
Sarraflardan herhalde alacağız artık. Altınla o daha iyi olur.
Altına takılacağız herhalde. Harbiden ne olduğunu merak ettim.
Bankalar ne iş yapıyorlar ona bakmak lazım önce.
Bankalarda para tutuluyor diye biliyorum sadece.
Bankalar aslında ekonomik sistem içerisinde bir para döngüsünde o akışı sağlayan kurumlardan bir tanesi. Yani normalde piyasanın paraya ihtiyacı olduğu zaman para temini esnasında bazen piyasadan toplanır, bazen de Merkez Bankası vasıtasıyla da piyasaya para sunulur. Hem T L olarak hem döviz olarak. Bu aslında bankalar aracılığıyla gerçekleşir. Yani bankalar bir fatura ödeme merkezi değil aslında ya da bir döviz bürosu değil. Bankalar çok hoşlanmazlar da aslında döviz bozmaktan, işte müşteri elinde. Çünkü bu onların işi değil. Normalde onların işleri çok daha farklı. Tasarruf sahibi insanlardan fazla olan, atıl olan parayı alıp onlara bir miktar kazanç sağlayıp o topladıkları parayı da iş kuracak veyahut da paraya ihtiyacı olan insanlara belli bir maliyet karşılığında verir. Aslında bir aracılık görevi gerçekleştiriyorlar burada. Yaptıkları işin çok basit bir anlatımı böyle. Gerçekten böyle mi çalışıyorlar? Bu tartışma konusu tabii. Yani çok fazla linç de yiyebilirim ben böyle bir açıklama yaptığım için. Hadi canım bankalar öyle mi yapıyor diye, ama teorik olarak bankanın görevi budur. Şimdi sen öyle bir durumda aradaki bu aracıyı devre dışı bıraktığın zaman neler olur? Bütün ekonomik sistemi çökertirsin ki sadece Türkiye içinde konuşuyoruz. Bu dünya genelinde olan bir uygulama. Sonuçta ülkeler arasında da tıpkı bireyler gibi, şirketlerin arasındaki bağ gibi ülkeler arasında da bağlar var. İşte borç alışverişleri var, ticari faaliyetler var. İşte ihracat yapıyorsun, ithalat yapıyorsun. Bu süre içerisinde bankalar bu sistem içerisinde aslında aracılık görevi, bazen garantör görevi, duruma göre, için içeriğine göre değişik bir şekilde işleyişleri var. Konusuna göre değişiyor. Yani evet, bankaları kapatırsan biz soğuktan üşürüz diye giriş yaptın ya da fatura ödeme merkezine gidip de faturamızı ödemek zorunda kalırız vesaire vesaire. Bu işin espri tarafı ama reelde para sistemi içerisinde, ekonomik sistem içerisinde bankalar olmazsa olmaz kurumlardır mevcut düzende. Ama bundan tabii üç yüz yıl önceye gidersen, beş yüz yıl önceye gidersen tabii ki bankalara gerek yokmuş yani. Ama şu an bankaların olmadığı bir hayat çok da işlevsel bir hayat olmaz. Ekonomik sistemi tamamen çökertmiş olursun. Bence dursunlar. Ama nasıl dursunlar? Gerçek görevleri içerisinde çalışmaya devam etsinler. E burada onların çalışma sistemini bozan da aslında bankalar değil, biraz daha para politikaları oluyor. İşte parasal genişlemeler oluyor. Parasal daralma süreçleri oluyor. Piyasadan para toplanıyor, para sürülüyor vesaire. Aslında bunlar bankaların yaptığı şeyler değil, bankaların aracı olarak kullanıldığı konular. Realiteye dönerse tasarruf sahiplerinin kesinlikle paralarını bankada tutmaları ülke için çok daha iyidir, çok daha hayırlıdır. Yani yastık altı diye bir kavram var. Son zamanlarda çok fazla konuşuluyor. Şimdi yastık altına gitmiş bir para, ister altın olsun, ister döviz olsun, ister Türk lirası olsun, ekonomik sistemin dışına çıkarılmışsa e ne yapıyor devlet bu arada? İşte bankalar kredi verecek ama mevduatları yeterli değil. Ne yapıyor? Merkez Bankası'na gidiyor, oradan para talep ediyor. Yani buna benzer bir şekilde sıkıntı yaşandığı zaman bu sefer para basma faaliyetine geçiliyor. Her zaman ne diyoruz? Karşılığı olmayan bir para basımı. Literatüre göre altın karşılığı ama realiteye göre baktığımızda mutlaka ve mutlaka altın, döviz, üretim vesaire buna göre bir karşılığı olmadan basılan para her zaman enflasyona yol açar. Çünkü fazla atıl bir para oluşur piyasada. O yüzden ama bu da bankaların suçu değil. Bu biraz daha içinde bulunduğumuz sistemin, kapitalist sistemin <laughs> suçu diyelim.
Kapitalist sistem. Bir de abi yedi tane aile varmış. Onlar yönetiyormuş ülkeyi, dünyayı. Aramızda kalsın.
Ee, özel var mı?
Duymasınlar. Özel, özelliği duymadım.
Tamam. <laughs>
Rothschild'i duydum. Aramızda kalsın, duymasın.
Tamam, onu onu ayarlayacağız zaten. Kapatıyorum. <laughs> Özel yoksa sıkıntı yok zaten. <laughs> Yani Veli'cim, bankalar olmadan sistemi yürütmeniz çok çok zor.
Bankalar O zaman bankalarda yeni bir soru zaman bankalarda af geliyor mu? <laughs> Abi yani benim param, benim borcum mesela desin ki bana banka desin Veli'cim sana ben çok para verdim, sen de bunu güzel harcadın. Ödeme ya bunu, boş ver. Bu da bizden olsun gibi bir şey yok değil mi?
Paran var mı Veli, ödeme yapacak mısın? Yok. Tamam, sıkıntı yok. Bu da bizden olsun.
Ha, gibi mesela.
Bunu iletelim.
Bunu öyle bir şey olsa mesela ben bankaların kapanmasını istemem ama gün sonunda evet insanlar bir yerde para şey yapıyor.
Şu an bankalar olmasa cebinde kartın, yani bırak kredi kartını, normal banka kartın, hesap kartın olmasa. Maaşını çektin, bankada yok. Sen paranı alacaksın. Patron verdi parayı. Şimdi şöyle bir tomar para alman lazım senin.
Hanıma vermek lazım. Hanım yok.
E, hanım yok. Hanım alman lazım.
Hanıma bir dolu dert. Banka iki var boş.
Maliyet yüksek. <laughs> Düğün salonları kaç lira olmuş, haberin var mı? <laughs>
Düğün salonu, düğün salonu, düğün salonları maşallah var ya. Düğün salonunun kendisini alıyormuşuz gibi bir fiyatı var artık. Gerçi ben evlenmeyi düşünmüyorum ama olsun.
Yok yok, evlenin, aile kurun.
Kimse benden daha mutlu olamaz diyorsun. Okey.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Abi teşekkür ederim. Yani gene gün sonunda bankaları öğrendik. Bugün de genel kültürümüzle şey oldu. K P S S'de çıkar.
Bankalar melektir demeyelim ama şeytandır da demeyelim. Sistemin bir parçası diyelim.
Bu yengem bankada çalıştığı için...
<laughs> Ya ben ona da diyorum, yüzüne karşı diyorum. Sömürdünüz milleti diyorum.
Ha?
Sömür, bitirdiniz diyorum.
Ha? De abi.
<laughs>
Vallahi de. Mahvettiler beni ya. Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Haftaya inşallah görüşürüz.
Sen de görüşürüz.